Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte önümde görmüş olduğunuz Tronsmart'ın oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Bu mouse e, Amazon üzerinde gördüm ben. Amazon üzerinde gerçekten uygun bir fiyata satılıyordu. Ben bunu yüz liraya aldım. Fakat sonradan yüz otuz liraya tabi zamlandı. E, fakat hala işte indirimler, fırsatlar yakalayabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında da ürünün linkini bıraktım. İsteyenler oradan satın alabilir. Ürüne gelecek olursak ürün gayet güzel bir kutuda geliyor. Gayet şık bir kutu. E, kutuya neden önem veriyoruz? Kutu ürünün bir introsu, bir e, girişte gördüğümüz bir şey olduğu için ürünle ilgili bize infolar veriyor. Küçük küçük bilgiler veriyor yani. Dandik mouse'larda vesaire hani çok e, kutuya özenilmez. Tronsmart markası e, çok güzel bir şekilde bir kutu hazırlamış bize. Sunumunu gayet güzel yapıyor ürünü. T G sıfır sıfır yedi modeli bu. yedi bin iki yüz D P I'ye kadar bir aralığı var. Modlar arasındaki geçişi çok güzel. R G B ışığının gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. E, ürünün kendisine gelecek olursak burada güzel gayet, e, örgü bir kablo var. Bu kablo gayet sağlam. E, uzun, uzunluğu da bu şekilde bayağı uzun. Laptopla kullanacaklar için yine, e, biraz görüntü kirliliği yapıyor. Onu da böyle yanında kendi kablo toparlayıcı olduğu için, e, sorun değil. Bakın şunu bile düşünmüşler. Şöyle gösteriyor mu? U S B girişinde kapak var, yani tozlanmasın vesaire diye. Yani bu kadar ürüne özenmişler. E, yüz liralık bir üründe bu tarz hani, e, şeyler, yani bu, bunun mesela maliyeti elli kuruş değildir ama üründe verdiği, e, ön izleme, üründe verdiği, e, izlenim gayet kaliteli olduğu yönünde oluyor bu, bu şekilde. Yani U S B kısmı altın mı sarı renkli mi bunu anlayamadım açıkçası. U S B yerinin yapısı da gayet güzel, sağlam duruyor. Bu kablo kenarları mesela en çok kablo kenarlarından eskir. Buralarda gayet güzel malzeme kalitesi olarak. Ürünün kendisine geldiğimiz zaman üzerinde güzel bir plastik var ama biraz, e, açıkçası eliniz biraz yağlıysa terle, terlediğinde vesaire biraz iz bırakıyor. Bunu işte hani bir haftada bir falan bir ıslak mendille silmek lazım. Ee, sağ kenarında bakın serçe parmağın durduğu yer, şöyle göstereyim. Serçe parmağının durduğu yer gayet güzel destekleniyor. Bu oyunlarda benim özellikle çok dikkat ettiğim bir şey. Çünkü serçe parmağınız dışarıda kaldığı zaman vesaire mesela hani böyle destek vermediği zaman mouse, e, bu tarafta bileğinizde ağrı başlıyor. E, o yüzden ergonomik bir yapısı olarak gayet güzel olmuş. Benim orta boyutlu bir elim var. Elimi koyduğum zaman rahatça kavrayabiliyorum. Daha rahatça böyle masanın üstünde kullanabiliyorum. Bu gayet güzel, e, bir ergonomisi olduğunu bize gösteriyor.
Yanlarında kaydırmaz, e, kaydırmayacak şekilde tasarlanmış yerler var. Böyle bal peteği şeklinde. E, ön tarafta Tron, Tronsmart'ın logosu var. Etrafından L E D şerit geçiyor. E, benim bu daha önce iki tane yüz liralık, e, yüz lira civarında e, mouse inceledik. Onların incelemesine kartlardan ulaşabilirsiniz. Bu e, segmentte, yani bu giriş seviyesi diyebileceğimiz oyuncu mouse'u seviyesinde benim gerçekten hani e, birinci sıraya koyabilirim bunu. Yani o kadar çok beğendim ki Rampage'i de sevmiştim ama hani Tronsmart'ta farklı bir marka, farklı bir alternatif. E, bu da gayet güzel olduğunu söyleyebilirim hani almak isteyenler için. E, ben Philips'ten o kadar memnun kalmamıştım. Hani güzel bir mouse ama ben o kadar memnun kalmamıştım yani. E, bu benim daha çok mutlu etti. Daha çok e, oyun oynarken rahat ettim bunda. Yan tarafında iki tane burada görev tuşumuz var. Bir adet bunu bu çok önemli bir özellik bence oyun oynayanlar için. C S G O oynayanlar için e, veya Valorant vesaire bu tarz F P S oyunları oynayacaklar için bence gayet güzel bir seçenek. E, çünkü burada bir, bir adet shooting butonu var. İsabet alırken biraz daha yavaş olması gerekiyor. Bunu D P I'yi düşüğe çekerek de yapabilirsiniz ama burada baş parmağınızın ucunda e, çok güzel bir tuş var. Buna biraz alışmanız gerekiyor tabii ki ama e, bu tuşa alıştıktan sonra bırakamayacağınıza eminim. Çünkü çok rahat bir buton. Yani bu butona bastığınız zaman D P I'niz en dibe iniyor. E, çok güzel bir şekilde isabet alabiliyorsunuz. Ben e, bu tuşa bayıldığımı söyleyebilirim yani. Bu rakiplerine göre biraz daha öne çıkartan bir özellik. Üst tarafta D P I tuşu var. Alt tarafta da ışıklarını ayarlayabileceğiniz bir tuş var. Gelelim e, R G B kısmına. Şimdi bu R G B kısmında bu Tronsmart e, gerçekten güzel bir iş çıkarmış. E, bir bütün olarak e, şelale şeklinde böyle iniyor renkler vesaire. Çok güzel geçişleri var. Yani ben e, çok hoşuma gitti. E, daha önce Rampage'inki de güzeldi. Philips'inki de güzeldi ama bu nedense daha çok hoşuma gitti benim. Ee, yine de e, değerlendirebilirsiniz o diğer iki modeli. Bu üründe mesela orta tarafta logoda e, D P I'nizin seçeneğine göre D P I belirten bir renk yanıyor. Yeşil, mor falan böyle renkler yanıyor. Bu da gayet güzel olmuş açıkçası. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Burada mouse'un tekerleğine gelecek olursak mouse'un tekerleğini çok beğendim. Yani bir tasarımla uğraşıyorsanız veya işte günlük hayatta çok fazla bilgisayar kullanıyorsanız, oyun haricinde olsun, oyunda olsun, bu tekerlek çok rahat bir şekilde dönüyor ve üstündeki bu pütürlü yapı kaydırırken rahat etmesini sağlıyor ellerimizin. Benim gayet hoşuma gitti. Aşağısında da polling rate butonu var. Alt taraf hani standart, yani çok bir şeyi yok. Yani benim çok hoşuma gitti bir cihaz. yüz liraya, işte yüz otuz liraya satılıyor şu an. Bu civarda alınabilecek gerçekten hani makul e, ürünlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. E, ben memnun kaldım. Size de tavsiye ederim. E, açıklama kısmında e, linki bırakıyoruz. Amazon üstünden satın alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, aşağıdan kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.